Minik bebeğinizin ağzında süt veya peynir kalıntısına benzeyen lezyonlar gördünüz. Acaba pamukçuk olabilir mi? Peki nedir bu pamukçuk ve nasıl geçer? Evde tedavisi ve önlenmesi için neler yapabilirsiniz? İşte pamukçukla ilgili tüm merak ettikleriniz. Pamukçuk, özellikle yeni doğan bebeklerde sık rastlanan, hem sizi hem bebeğinizi rahatsız eden bir mantar enfeksiyonudur. Genellikle bebeklerin yanak iç kısımlarında, diş etlerinde ve dillerinde süt kalıntısı gibi görülen pamukçuk, annelerin ve bebeklerin ağrılı bir süreç yaşamasına sebep olur. Bu yüzden önem verilmesi ve uzman yardımı alınması gereken bir konudur. Bebeklerde en sık belirtisi dilde, damakta ve yanaklarda beyaz lezyonlar görülmesidir dedik. Bunun dışında bebeğin huzursuz olması, beslenmeyi istememesi, memeyi ağzına almaması, emme ve yutma güçlüğü, beslenme bozukluğuna bağlı kilo kaybı, lezyonların temizlenmesi durumunda görülen hafif kan sızıntısı, ağız köşelerinde çatlama ya da kızarıklık, ağızda kötü tat ve koku, bebeğin diline, damağına süt değdiğinde aşırı ağlaması, çok nadiren de olsa ateşlenmesi pamukçuğun diğer belirtileri arasındadır. Pamukçuk ebeveynler tarafından kolaylıkla teşhis edilebilir. Bunun için günlük düzenli olarak ağız bakımı yapmanız yeterlidir. Burada şunu sorabilirsiniz. Pamukçukta da bebeğimin ağzının içi beyaz gözüküyor, emzirdikten sonra da beyaz gözüküyor. Peki ikisini birbirinden nasıl ayırt edebilirim? Bebeğinizin ağız içini sildikten sonra beslenmesine bağlı olarak beyazlamışsa eski normal pembe rengine döner. Ama pamukçuk varsa sildikten sonra kırmızı lezyon kalıntıları, hafif bir kanama, kızarmış ve tahriş olmuş bir doku görürsünüz. Hekiminiz de basit bir fiziki muayene ile teşhis koyabilir. Bazı durumlarda da teşhisin netleştirilmesi için ağızdan örnek alarak laboratuvar testi de isteyebilir. Bazen de pamukçuk yemek borusuna kadar ilerleyebildiği için bu durumda da endoskopi ve boğaz kültürü uygulanabilir. Bebeğin tedavisinde genellikle mantar öldürücü damlalar veya kremler kullanılır. Anneden bebeğe bulaşabildiğinden hekiminiz size de meme ucu için kremler önerebilir. Tedavi başladıktan sonra da 7 ila 10 gün içinde iyileşme gözlenir. Evde tedavisi olur mu? Eğer yeni başladıysa, yani çok ileri düzeyde bir enfeksiyon yoksa karbonat tedavisi uygulanabilir. Karbonat tedavisi için tarifimiz şöyle. Bir çay bardağı kaynatılıp soğutulmuş suya bir çay kaşığı karbonat ekleyip karıştırıyoruz.
Ve eczaneden kolaylıkla temin edebileceğiniz gazlı bezi karbonatlı suyla nemlendiriyoruz. Daha sonra da bebeğin tüm ağız içine, özellikle de lezyonlu bölgelere bastırarak siliyoruz. Bu uygulamanın nasıl yapıldığını görmek için yukarıda linkini bıraktığım Bebeklerde Ağız Bakımı isimli videomu izleyebilirsiniz. Ancak bazı küçük önlemlerle oluşmasını ve tekrar etmesini engellemek de mümkün. Bebeği bol bol emzirmek alınabilecek en basit önlemdir. Çünkü bebeklerin bağışıklığının güçlenmesi için en güçlü silahınız anne sütüdür. Bunun dışında bebeğinizin kullandığı emzik ve biberon gibi malzemeleri steril etmeden kullanmayın. Bebeğinizi emzirmeden önce ve sonra ellerinizi yıkayın. Bebeğinizi emzirmeden önce göğüs uçlarınızın temiz olmasına dikkat edin. Fakat bunu yaparken sadece su kullanın ve emzirmeden önce ve sonra birkaç damla sütünüzü göğüs uçlarınıza sürün. Bebeğinizin ağız içi bakımını günlük rutin olarak yapın. Kendi beslenmenize dikkat edin. Göğüs uçlarınızda çatlak oluşmamasına dikkat edin. Göğüs uçlarınızın nemli kalmaması için tek kullanımlık göğüs petleri kullanabilirsiniz. Bebeğinizin sağlığı ile ilgili merak ettiğiniz ve bilgi almak istediğiniz başka konular varsa yorum kısmına yazabilirsiniz ya da videonun açıklama kısmına eklediğim Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.